Como pudiese olvidar.
Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Young girl with
36 saniyede aracınızın gerçek yakıtını kuruş olarak öğrenmek ister misiniz?
Tabii ki de.
seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free.
İsmim Sefa Demir, otomotiv teknikeriyim. Ankara Dynobil İvedik Şubesi'nde servis müdürü olarak görev almaktayım. Aynı zamanda ekspertiz alanında eğitimler vermekteyim. Firmamızda kullanmış olduğumuz yakıt ölçüm test cihazı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Kullanmış olduğumuz yakıt ölçüm test cihazı aracımızın egzoz gazından çıkan yanmış ya da yanmamış gazların ne kadar derecede yakıt sarfiyatı oluşturduğunu detaylı olarak atomize ederek bize net yakıt miktarını ortaya koymaktadır. 36 saniye gibi kısa bir sürede aracımızın 100 kilometrede ne kadar yakıt yaptığını, 1 kilometrelik mesafede kaç kuruş yaktığını görebilmekteyiz. Günümüzde bu manipülasyonlar ya da EGR iptalleri ya da oksijen sensörü arızaları ya da yakıt sistemine kullanılan yazılımlar aracımızda gerçekte işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Örnek veriyorum, aracımızda deniliyor ki yazılım atalım, aracımızın beygiri yükselsin, yakıt sarfiyatında bulunsun. Bu gerçek mi, değil mi? Alan kişiler, bunu yaptıran kişiler gerçekten aracında az yaktığını görebilecek mi? Bizim cihazlarımızda, kullanmış olduğumuz cihazımızda net olarak görebilmektedir.
Aracınızın ne kadar yakıt tükettiğini öğrenmek ister misiniz?
Sıfır araç alırken bunu fabrika verilerine göre hesaplayabiliyorduk. Ancak ikinci el araç alırken bunu hesaplayamıyoruz. Böyle bir cihaz varsa tüm oto ekspertiz firmalarında olması gereken bir cihaz olarak düşünüyorum.
İkinci el araç almadan önce aracınızın artık yakıtını da öğrenebiliyorsunuz desem ne dersiniz?
Süper olur. Daha önce böyle bir yakıt testi olduğunu bilmiyordum. Bugüne kadar hep kendim test ettim ama her seferinde farklı sonuç çıktı.
Peki nasıl hesaplıyorsunuz?
Depoyu fullüyorum. Kilometreyi sıfırlıyorum. Hesaplıyorum.
İkinci el araç almadan önce sizce yakıt tüketimi önemli mi?
Evet, kaporta testi kadar önemli. Bu aracı almaya karar vermemizde gereken bir test sonucu olarak düşünüyorum.
Aracınızın yakıt tüketimini nasıl hesaplarsınız?
Genelde full doldurup hesaplıyorum.
Aracımıza yazılım attırmadan önce geliyorlar.
Bir yakıt sarfiyatını ölçüyoruz. Örnek veriyorum 40 kuruşluk bir yakıt ölçüyoruz. Yazılım atılıyor. Tekrar ölçüyoruz. 40 kuruştan aşağı bir düşme, herhangi bir şey görmüyoruz. Tabi müşteri de diyor ki yazılım hiçbir işe yaramadı. Ya da gerçekten yaradı. Yaradığında direkt belge olarak veriyoruz. Diyoruz ki aracımızın yakıtında gerçekten sarfiyat mevcut. Bunları net olarak, detaylı olarak her gelen müşterimize arz ediyoruz.
Él dijo que te ama.
Bizim fikrimiz sizin güveniniz sloganı altında sizin için gerekli olan otomotiv sektöründe tüm alanlarda en iyi performansı, en iyi aletleri, en iyi cihazları sizin hizmetinize sunmaktan gurur duyuyoruz.